Herkese günaydın arkadaşlar. Arkadaşlar, biliyorsunuz ki bir süredir Arjin aramızda yoktu. Sağlık sebeplerinden dolayı İstanbul'da hastanede annesinin yanında tedavi görüyordu. Oradaki hastaneye git gel yapması sıkıntıydı. Orada kalıyordu. Şimdi bayram dolayısıyla aramıza geldi. Hani hepiniz saçma sapan çoğunuz yorum yaptı. İşte kötü kötü şeyler yazdınız. Bilip bilmeden atıp tuttunuz. Çoğunuz anlayışla karşıladı. Güzel şeyler yazdı. Güzel mesajlar attı. Şimdi size Arjin'in buraya geldiğini kanıtlayayım. Hepiniz yalan atıyorsunuz. Eski videolar falan diyorsunuz ya. Jinti gel.
Efendim Jinti.
Yani Gel gel gel.
Jinti artık bunamışsın, karıştırıyorsun. <clears throat> Merhaba arkadaşlar. Bir dakika. Evet, sağlık sorunları nedeniyle İstanbul'da tedavi görüyorum şu an.